Herkese merhabalar. Bugün 7 Şubat 2025. Taşköprü ilçemizde kurulan Cuma Pazarı'nı ziyarete geldik. Şöyle bir pazarcı esnafını ziyaret edeceğiz, gezeceğiz, dolaşacağız. Geliyorum Cihan abi, bekle beni. <laughs> Pazarımızın maskotu Cihan abi.
Tamam sol.
Geçen hafta salı günü olduğu gibi bugün de pazar. Yani Taşköprü geneli bayağı bir soğuk. Pazarcı esnafı her zaman olduğu gibi tezgahlarının yanı başında soba yakmakta. Pazar durgun. Pek bir kalabalık yok. Soğuk havanın yanı sıra şu an Taşköprü'de sarımsak dikim zamanı. Bunun da büyük bir etkisi var. İnsanlar şu an tarlalarda sarımsak dikim işlemiyle meşguller. Yani sıcak havalarda, güzel havalarda şu an burada adım atmak neredeyse mümkün değil derecede oluyor. Burası hep tezgah dolu oluyor. Fakat şu an büyük bir boşluk var. Ama tabii ki pazarın vazgeçilmezi Taşköprü sporumuzun maskotu Cihan abi her zaman olduğu gibi yine yerinde.
Kral hoş geldin.
Tezgahını açmış. Hoş buldum abi.
Dondum ya.
Atkıyı bereyi sarmışsın bugün.
Evet. Teşekkür ederim. Yayınlamışsın.
Yayınladık abi.
Tamam kardeşim benim.
Artık salı günü, cuma günü Allah nasip ederse yanındayım.
Evet. Teşekkür ederim Oğuzhan'ım. Hava soğuk. Dondum valla. Karadeniz'de diri kar yağmış.
Abi kar çok var köylerde ama bugün ben bu kadar beklemiyordum. Pazar bayağı bir boş abi.
Boş abi boş. Milletin civata gitti Oğuzhan'ım. Boş millet.
Köylü kısmı pek gelmemiş.
Köylü gelmiyor. Köylü gel sarımsak diken böyle bilmem neydi ama yok işte.
Evet. Evet abi.
Yok bak abi yok. Millet zaten marketten alıyor. Pazardan işi yok adamın. Kartını alıyor. Burayla uğraşmıyor yani.
Evet maalesef.
Kardeşim benim. Hayırlı öğlenlerin olsun. Şu maydanoza bak şu maydanoza.
Teşekkür ederim abi.
Kuzu gibi şunlara bak şunlara. Gel. Görüyor musun? Hay maşallah şuna bak. Yani 15 lira parayla şuna bak şuna.
Birazdan yine geleceğim yanına. Tane 15 diyorsun.
Tane 15 lira şuna bak. Kuzu gibi maydanoz. Evet. Donduk vallahi donduk.
Salı pazarında ve cuma pazarında Cihan abinin tezgahına gelebilirsiniz.
Evet. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Gelenden gelmeden Allah razı olsun.
Bütün ürünler taze. Eyvallah abi.
Oğuzhan'ım.
Birazdan görüşürüz. Geliyorum ben.
Tamam seviyorum seni.
Turlayayım şöyle. Pazar bugün gerçekten çok boş, durgun.
Satıcılar haricinde alıcı olacak vatandaş da yok. Yani pazarda müşteri de yok şu an. Akşama doğru belki biraz bir hareketlilik yaşanabilir pazarda. Evet, şu aradan balıkçı esnafına da bir ziyaret yapalım. Furkan kardeşime de bir selam vereyim. Barış Balıkçılık yine her zaman olduğu gibi taze balıklarıyla tezgahını açmış durumda.
Bağlı abi. 200 lira.
Her çeşit balık tezgahta yerini almış.
Oğuzhan kardeşim hoş geldin.
Hoş buldum kardeşim.
Kolay gelsin, nasılsın?
Sağ ol. İyi, seni sormalı. Şöyle bir çekime çıkayım dedim.
Sağ olasın. Devam.
Devam.
Cuma pazarında satıştayız.
Yine taze balıkları yığmışsın Taşköprü'ye.
Sezon sonundayız. 100 lira tamam.
Sana kolay gelsin Furkan. Uğrarım birazdan. Geleceğim birazdan. Şu arka tarafta kurulan pazar, yani aynı aslında ama orası genellikle çoğunlukla giyim üzerine kuruluyor. Bu taraf daha fazla sebze, meyve gibi gıda üzerine kurulan pazarımız.
Bu mu?
Sebze, meyve tohumları yine satışta.
İkisi. Hayır, yücelini yaramıyor bu.
Taşköprü'de pazar bu durumda. Her kış olduğu gibi bu kış yine durgun, sakin.
Geliyorum abi, yakmışsın yine sobayı. Geliyorum abi, geliyorum.
Açık mı yakacağız? Bir tane daha ben Mustafa Bey size gidiyor.
40 lira diyor abi.
Ya 40 lira diyor da arkadaşım bu şey şunu böyle
Konuşsun lan konuşsun.
Selamünaleyküm.
Lan bir tepsiye de şey mi lan?
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı günler.